Sana bu kadar aşıkken Beyazıt, bu kolyenin ucundaki taş gibiyim. Bağlı olduğum, kopamadığım zincirlere rağmen. Aslında buraya ait.
Şehzadem, Pontus'tan yollamış şehzadem.
Yoksa Sultan babamın buyruğunu işitti mi?
Babam yeni bir ittifak kurma peşinde Beyazıt. Bu ittifakın bedeli ise benim Karamanoğullarına gelin gitmem. Cenazeme yürüyecek olan kafile bugün yola çıkacak. Bil ki senden başkasını asla sevemem. Ölüme yürümeme müsaade etme Beyazıt. Beni ait olduğum yerden koparmalarına müsaade etme.
Yok. Olmaz. Tez atımı hazırlayın ağalar.
Nereye gideriz şehzadem? Bir hazırlık görseydik.
Siz gelmeyeceksiniz. Çekil Lala.
Çekilmem şehzadem, çekilmem.
Sen benim emrime karşı mı gelirsin?
Ben yalnız Sultan Mehmet Han'ın emirlerine itaat ederim. Şehzadem, bu akşam payitahta yolculuğumuz var. Başka bir yere gidemezsiniz.
Bana bak paşa. Lalam demem, ezer geçerim seni. Çekil.
Beyazıt! Şehzadem, ne yazardı namede? Hı? Haber Pontus'tan mı gelir?
Komnenos Julia'yı zorla evlendirir. Karamanoğullarına gelin gidermiş.
Yine de sultanımızın fermanı kat'idir şehzadem. Gidemezsiniz.
Değil sultan babamın fermanı, atam Murat Han mezarından kalkıp gelse dahi beni bu yoldan döndüremez.
Allah'ım sen bana yardım et, etme, eyleme şehzadem. Bu işin 40 türlü neticesi olur. Hatun Karamanoğlu'na gelin gider deyu kendi ağzınızla söylediniz.
Korkar isen ne önümde dur ne de ardımda. Paşa, ben benim olanı alırım. Kimseye komam. Ya ben alırım ya toprak. Bilmez misin Lala?
Bilirim şehzadem. Ama benim korkum o ki Pontus'a sefer hazırlığı yapar iken Karamanoğullarını hasım edinmek devleti müşküle sokar. Devletin ikbali sizden de sizin sevdanızdan da mühimdir şehzadem.
Sevdasına sahip çıkmayıp sırtını dönen er, devletine nasıl sahip çıkar Lala?
Majesteleri, dadısı prensesin mektubunu Şehzade Beyazıt'a yolladı. Beyazıt'ın da kızınızın bu yardım çığlığını karşılıksız bırakmayacağını düşünüyorum. Muhakkak karşılarına çıkacaktır efendim.
Ve geldiğinde Yorgo en ölümcül silahımla Pedri ile yüzleşecek.
Merak etmeyin majesteleri. Beyazıt, Prenses Julia'nın yanına yaklaştığına pişman olacak. Daha önce yaşamadığı acılarla yüzleşecek. Merak etmeyin.
Julia'nın kafilesi yola çıkmaya hazır mı?
Hazır majesteleri.
O halde kanımdan, canımdan olan tek parçayı kızımı uğurlama vakti.